Başından ayrılmayın kızım. Sürekli kontrol edin.
Peki efendim.
Çok kan kaybetmiş. Midesini de yıkadık. İki üç gün burada kalırsa çok iyi olur. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Sağ olun efendim.
Sağ olun.
Bırak beni hayvan herif, bırak!
Gel buraya.
Müşteriler bekliyor, bırak!
Hırçınlaşma gene.
Meyve söyleyeyim ben. Ben bir karışık meyve rica edeceğim.
Peki.
Yeni aldıkları işçiyle karıştırıyormuş.
Duyduğuma göre Kamil Bey de onlara hastanelik etmiş.
Sahi mi?
Sahi ya.
Ya!
Nereden geldin? Nasıl girdin hayatıma?
On çocuklu bir ailede büyüdüm. Babam kömür işçisiydi. Annem ve babam ikisi de erken öldü. Annem çocuk doğurmaktan, babam da göçük altında kalarak öldü. Kardeşlerime bakmak için yapmadığım iş kalmadı. Tüm gayretlerime rağmen kardeşlerimden ikisi, biri veremden, diğeri kansızlıktan öldü. İşte o zaman çıldırmaya başladım. Doğru dürüst bir işim olsaydı, iyi beslenselerdi belki ölmeyeceklerdi. Çok sevimli iki kızdı biliyor musun? Yüzleri gözümün önünden gitmiyor. Soygunculuğa, kumara, dolandırıcılığa başladım. Onları sıcak bir evde yetiştirmek için. Ekmek götürmek için. Bir adamla beraber soyduk kuyumcuyu. Polis sıkıştırdı, kaçtık. Adam yaralandı. Onu bırakıp kaçtım. Bekleyemezdim. Bir kömür kamyonuyla benzin istasyonuna geldim. Seni gördüm. Ayağım bağlandı. Gidemedim. Yaşamayı seviyorum. Çünkü sen varsın. Bu güzel dünya var.